Evet arkadaşlar, ava geldik. Dediğim anda arkadaşımız yakaladı. Turkolojiki takayım ben de. Şöyle gösterelim. Hemen geldim. Daha başlamadan nereye dur. Sakin. Daha başlamadan balığımızı aldık. Tamam. Şöyle ilk balık geldi. Dediğim anda kaçtı. Filede yırtık varmış la. Az çekti. Aldım. Ortak hemen şey hazırla. Güzel. Gel bakalım. Bu zurnacı herhalde ya. Bu hiç çırpınmadı. Nasıl alabalık la bu? Alabalık da. Zurnacı gibi geliyor ya. Kaçayım deme lan, kaçayım deme lan. Kepçeleyemedin, kepçeleyemedin. Şimdi kepçeledin. Boyut güzel, porsiyonluk. Turkolojik. Sen devam et. Evet arkadaşlar, turkolojik. Hemen kendini ispatladı yine. Hiç değişiklik yok. Şu da şöyle porsiyonluk. Güzel bir alabalığımız. Turkolojik. Lokmalık alabalık modeli. Hemen filemize koyalım balığımızı. İşte şu an sürü geldi gene. Ama oynuyor. Sen, sen sağ tarafa, ben sol tarafa. Ben attım. Hadi oğlum. Aldım. Aldım. Kaçma, kaçma. Boyut da idare eder be. Tam, tam. İndir, indir, indir. Sen derine indir. Of, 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 of. Paketle, yapma, yapma. Geç kaldım, bu balığı kaçırmayalım bak. Şimdi bak, balığı sana sağ tarafımdan getirttireceğim. Sen ona göre ayarla.
Abi baksana var var. Bak.
Gelecek şimdi, sabret. Oo. Paketle, geç kalıyorsun hamlede, geç kalıyorsun.
Hoca.
Bak sen şöyle söyleyeyim sana. Bunu o kadar uzatıyorsun ki kendine hamle bırakacak alan bırakmıyorsun. Bırak balık sana gelsin.
Öyle yaptım.
Ha, bırak balık sana gelsin.
Ha.
Hamleni yap. Tamam bekle. Geri çek şimdi.
Kaçacak.
Oo, kaçamaz kaçamaz. Hamleni yap. İşte bu kadar ya. Şöyle getir abi. Bir göstereyim ben hem.
Bırak. Sıkıntı.
Şöyle hemen Turkolojimizi gösterelim öncelikle. Yine çok güzel yarım kiloluk bir ala aldı.
Bırakayım ben.
Sen devam et. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen balığımızı da alalım. Çok güzel. Yarım kiloluk bir paşa. Bu da almadı. Tam balık yaylımda herhalde, biliyor musun? Bak.
Aa.
Biraz kötü attım ama. Kardeş tanırız, yabancı değiliz be. Kırma bizi, üzme bizi be. Aldın mı? Kaçtı deme. Getir. Evet. Teli aç. Teli aç, misine pay ver. Yoksa olmaz. Bu kamışın ucunu kırarsın. Aldım. Kaçtı mı? Kaçma, kaçma. Çok zıpladın, kaçma. Ortak kepçeyi getirsen. Bekle, sakin, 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 sakin. Evet, güzel, güzel. Turkolojik yine yaptı. Hareketini çekti yine. Güzel.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?